Babacığım.
Evet evet babacığım. Yine gezmeye, eğlenmeye mi geldi benim yavrularım? Ne kadar da güzel bir parka gelmişler. Bu parkın adı neydi oğlum? Bir daha güzelce söyle.
Seka Park.
Evet.
Seka Park.
Evet.
Burada böyle omuz kaymadığı için
Burada güzel güzel oyun alanları da var.
ama karar
Etrafımız çok güzel bir park. Tam arkamızda da Kocaeli'de Körfez Denizi var. Baba yavruları hızlı sallasın mı?
Evet.
Ne kadar hızlı sallayayım?
Bak baba. 10, 10, 10. Bak baba dur ben kendimi saramayı
10 1
öğrendim.
2.
Kendimi saramayı öğrendim.
Tamam. Kendin göster o zaman babacığım.
Öyle.
Nefes Hira.
Bak baba öğrettiğin gibi. Hayır benimki 10.
Evet. Önce ayaklar geri, sonra ileri.
Ama benimki 10.
10. Tamam. 1
Hızlı yaptığımda ne oluyor?
2
Hızlı yaptığımda ne oluyor?
3 4 5 6 7 8 9 10. Roket gibi hızlı gidiyorlar bu yavrular.
Bak ben de hızlandım.
Kendin çok güzel hızlanıyorsun İlbey. Hiç durmuyor, farkında mısın? Çok güzel öğrenmişsin babacığım.
Ayaklarım çarpıyor. Ondan mı acaba?
Yo, ayakların yere değmiyor babam.
Değmiyor da bacaklarım çarpıyor.
İleri gelirken ileriyi, arkaya giderken arkaya yapacaksın babam. Evet, burada etrafta herkes eğlenmenin değişik yollarını bulmuşlar. Gördüğünüz üzere herkes her yaştan şehrin bu güzel parkında güzel güzel eğleniyorlar.
Baba normal tatlıyı var yere binebilir miyim?
Normal tatrivalliye de bineriz babacığım.
Normalde.
Evet, binebiliriz. Orada yaylı olan dıgı tıkı sevmedin mi? Şu taraftaki parkta. Onu sevmedin mi babacığım? Tatrivalliye mi binmek istedin oluş? Tamam, hadi ona gidelim. Bin. Evet, baloncu amca orada satış yapmak istiyor. Tatrivalli'de olmadan gidelim isterseniz. Hadi bakalım. İlbey Asaf tam karşıda oğlum. Kardeşinle beraber.
Baloncuk gidiyoruz.
Hayır, Tatlerivalli'ye gidiyoruz. Nefes Hira, Tatlerivalli bu tarafta. Minik kuşum. Aferin benim akıllı bıdığıma. Baloncuklar geliyor, evet. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Hadi abinin yanına gel, ben tatlerivalliyi indireyim kızım. Hadi gel minik kuşum. Öbür tarafa oturmaya git hadi. Baba kaldırıyor şimdi. Oo, amma da ağırmış abi. Hadi.
Kaldıraç.
Siz tatlerivalliye binmeyi öğrendiniz mi?
Öğrendim.
Ne kadar iyi öğrendiniz bir gösterin babaya bakayım. Vav, bu iki minik çok güzel biniyor. Oo! Süper minişler. Süper minişler. Çok güzel tatlerivalliye biniyorlar.
Ama saldırı. Dur. Yaradan yapıyor ya.
Kardeşini zıp zıp yaptırma.
Kaydı. İyi. Hayır. Hadi. Yaptıramadım. Gel bakalım.
Eğlenceli vakit geçirebiliyor musunuz acaba? Nefes Hira, abinle tatlerivalliye binmek eğlenceli mi? Çok mu eğlenceli? Birbirinizi zıp zıp yaptırmayın. Bıdı bıdıklar. Süper minişler. Hayır İlbey düşebilir kardeşin. Tehlikeli oğlum o, yapma lütfen. Hayır, kardeşin düşerse tehlikeli onun için. Lütfen yapma. Senin için de çok tehlikeli. Çenene çarpabilir.
Dragon. Oh.
Hadi biraz da kaydırağa gidin. Kaydırakta vakit geçirelim mi? Şimdi kaydırağa gidiyoruz. Evet, kaydırağa doğru eğlence alanımızı genişletiyoruz. Annemiz de minik kardeşimizle birlikte orada bizim güvenliğimizi kontrol ediyor. Hiçbir zaman gözünün önünden ayrılmıyoruz annemizin. Evet. Bu kaydırak biraz küçükmüş sanırım. Anneye doğru olana gidelim mi?
Hayır hayır babacığım. Süper minişler. Tehlikeli şekilde oyun oynamıyoruz. Süper minişler iş başında. Nefes İrem normal yerden çık kızım. İlbey Asaf yeni bir çıkış yöntemi keşfetti.
Hadi çık. Buraya gelir misin?
Çıkabilecek misin babacığım acaba oradan? Çıkamadın değil mi?
Buraya gel.
Evet, orası birazcık fazla uzak. Tehlikeli olanları seçmiyoruz.
Hayır, yanımdan ayrılma.
Hadi kardeşinin yanında oğlum. Bekle, arkadaşı bekle ama. Nefes İrem abi geliyor, biraz bekle lütfen. İlbey Asaf.
Buradan basıl. Abi ben buradan tırmanıyor basılabildim.
Wow.
Yani ben.
Benim kızım buradan. Bakalım. Oo, çok tehlikeli ve çok uzun bu kaydırak.
Ama ben buradan böyle çıktım.
Başardın mı?
Evet, evet, evet.
Wow.
Ben buradan çıkabilirim.
Ama bu tehlikeli olabilir babacığım. Lütfen tehlikelerden uzak. Dikkatli. Pes mi edeceksin yoksa İlbey Asaf?
Hayır, öbürüne çıkmayı deneyeceğim.
Pes etmiyoruz değil mi babacığım? Nefes Hira ile İlbey Asaf bakalım çıkabilecekler mi? Evet, ikisi de başarmak üzere. İkisi de çok gayret etti başarmak üzere. Evet, Nefes Hira ve İlbey Asaf aynı anda başardılar. Çok güzel başardı benim yavrularım.
Sadece kafamı sokmayı unuttum.
Anlayamadım babacığım.
Önce çıktım, kafamı sokmayı unuttum, o kadardı.
Burayı mı? Bu demiri mi unuttun?
Önce sadece şuradaydım çünkü kafamı sokmayı unutmuştum.
Sonra başardın ama.
Ben de o sırada.
Destekleyelim mi?
Hadi babaya birazcık el sallayıp öpücük yapın. Baba videoyu kapatsın.
Bu köprüde
Sağlamsa zıplayabilirsin babacığım.
sağlam değil.
Sağlam değilse, tehlikeliyse zıplama.
Baba burada aradan delik delik yapılmış köprüler var ya. Delik delik yapılmış köprülerden bu.
Evet. Boşluk mu var?
Boşluklar var aralık aralık. Her parkta da öyle.
Tehlikeli mi olur acaba?
Bir bakabilir ama bak. Buraya bastım mı, bak buna bastım mı bu çöküyor. Bu çöküyor.
Nasıl yapsak?
Çöken o. Şimdi basma buna, bu çöküyor. Çöküyor. Basma, bu çöküyor. Bak hareket etti baba, gördün mü?
Gördüm babacığım.
Hareket etti. Çöküyor.
Tehlikeli olan şeyleri yapmıyoruz değil mi babacığım? İlbey Asaf yine kaymaya karar verdi. Wow. Peki Nefes Hira ne yapıyor acaba? Merdivenlerden mi iniyorsun kızım? Kaydıraktan çıkıp merdivenden iniyorsun bir tanecik, olur mu? Tersi olmalıydı. Merdivenden çıkıp kaydıraktan kaymalıydınız.
Baba karnım yaşı.
Aferin benim oğlum.
Az önce ayağımı çabuk gibi kullandım az önce.
Anladım. Peki bu konu hakkında arkadaşlarına söylemek istediğim şeyler var mı? Kaydıraktan böyle çıkmak doğru mu? Yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz bir daha?
Yapmıyoruz.
Peki bir tane anlatır mısın arkadaşlara niye yapmamamız gerektiğini?
Düzse çıkar çıkar düşer. Kayar kayar. Birden çık çık baba. Buradan böyle giderken birden kayarlar diye. Sonra da buradan top.
Oo! Nefes Hira tehlikeli bir yere çıkmış. Koş! Koş, kurtar kardeşini.
Baba ben ne kadar başarabiliyorum?
Çok güzel başarmışsın minik kuşum.
Baba kestirmeden geliyorum.
Oo! Baba bir sürü yolu dolaştı. Oğlu kestirmeden geldi. Nefes Hira buradan çıkmayı başardığına inanamıyorum. Dikkatli geç şimdi oraya. Düşme lütfen. Benim kızım süper miniş onu da başardı. Aa, onu da mı başardın minik kuşum?
Baba beni düz. Bak burası yağmur ama burası biraz düz.
Sanırım ayakını buraya basmalısın önce babacığım. Buraya ayağını basıp buraya elini tutup. Anladın mı? Yan yan döne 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 çıkacaksın sonra. Ellerini biraz daha yukarı. Çıktıktan sonra biraz daha yukarı. Basın. Sanırım sen bu işi anladın İlbey Asaf. Nefes Hira bak, abi de başarmaya çalışıyor.
Evet, döne döne yükseliyor yani babacığım.
Ben buradan da atlarım.
Evet, sen oradan da çıkabilirsin. Büyük olduğun için kardeşinden.
O kadar çıkamadı. Bir adım daha çıktı değil mi?
Efendim?
Ben o bu bir bak biraz daha uzandı o kadar. Ben uzanmadan bile çıktım bu tarafından de. Hiç ilerlemeden çıktım az önce. Az önce şuradaydım ya, burasındaydım. Oradan çıktım.
Evet. Tamam benim akıllı bılıkım.
Aha! Yenisinde buraya gitti. Süper. Destek biraz daha yok orada.
Efendim minik kuşum, baba yanında seni izliyor. Dikkatini dağıtmıyorum, acaba nasıl başaracaksın diye çok merak ediyorum. Sanırım o aradaki boşluklardan içeri geçmelisin.
Bu da dönedi.
İçeri geçip öyle tırmanmak gerekiyor olabilir.
Hayır.
Nasıl acaba? Göster bakayım kardeşine oğlum.
Ancak buradan beklerek.
Wow. İlbey Asaf başarıyor yine sanırım. Kardeşine gösterecek. Süper minişler başarıyor. Oo, tebrik ediyoruz İlbey Asaf'ı. Tebrikler babacığım.
Bütün güçlü aşamalara gittim. Bir tek bu mini aşamada oradan. Mini aşamada kaldı, gördün mü?
Minik kuş da abisi gibi birazcık içeri girmeyi başarırsa o da başaracak.
Ama çok yüksekti, artık içeri giremez babası.
Girebilir. Aradan değil kızım. Buradan babacığım, buradan babam.
Benim
Nefes Hira da tüm çabalarından sonra sanırım başaracak. Hadi dizini koy oraya. Ellerinin yanına dizini koyarsan başarırsın minik kuş.
aklına bu şekilde.
Hadi miniş. Yardım et istersen İlbey Asaf kardeşine. Biraz daha öne gel Nefes. Ellerini az daha öne al kızım. Öne alırsan başarabilirsin. Yapabilirsin benim güzel kızım. Yapabilir benim prensesim. Evet, Nefes Hira sonunda birazcık ufak yardımla başardı.
Ben de yardım.
Tebrik ediyoruz Nefes Hira.
Ben de yardıma gelmiştim bile.
Babacığım. Evet, benim oğlum hemen kardeşine yardıma yetişiyor değil mi babacığım?
Aha. Nerede bir şey görürsem orada.
Çünkü benim oğlum çok akıllı bir abi.
Ama ben buradan inebilirim.
Değil mi oğlum?
Bakın ben buradan inebiliyorum.
İlbey Asaf. Evet, in benim güzel kızım. Nefes Hira ile İlbey Asaf süper minişler olarak çok güzel vakit geçiriyorlar parkta.
Ben o kadar Ne kadar güçlüysem o kadar iyiyim değil mi baba?
Evet babacığım.
Ben tabii o tekrar yap.
Kafanıza dikkat edin ama.
Biraz daha zor. Ama
<laughs> Biriniz iniyor, biriniz çıkıyor. Artık başka oyuncağa mı gitsek? Oynamak için bu seferki tercihimiz dıgıdık. Bir.
kaydıraklarda neler yaptım bilemez.
Kaydıraklarda neler yaptın acaba oğlum?
Demir, yuvarlak demirden
Çok güzeldi. Nefesine dıkı tıka binmeyi tercih etmiyor sanırım.
baba ben şuradakinden çıktım, kale demirden çıktım hem de indim. Bakalım yuvarlaktan yaşayacağım.
Yuvarlaktan inmek daha zor olabilir. Başka neler yaptın o kaydırakta?
O kaydıraktan kaydım, merdivenden çıktım, o yuvarlaktan çıktım ve bak burada o kaleliden indim çıktım. Sonra da kalenin bir deliğinden çıktım Kerimon gibi.
<laughs> Ne gibi babam?
Kerimon gibi delikten çıktım.
Kelimin neydi? Özelliği neydi babacığım?
Yok olmak.
Hayır, renk değiştiriyordu.
El değiştirmek ve yok olma özelliği var ama.
Anladım babacığım.
Bak baba ben kendim
Kendin de binebiliyorsun. Minişimiz de oradan kaydıraklara çıktı. Bütün yeteneklerini kullanıp oraya gitti. Nefes İran'ın peşinden gidiyoruz.
güçlü olduğum için kendi başıma bile sallayabiliyorum.
Efendim babacığım?
Ben çok güçlü olduğum için kendi başıma sallayacağım kadar güçlüyüm.
Evet babacığım, sen her şeyi tek başına da başarabilirsin. Ama kardeşin bak o yuvarlaktan da indi. Nefes İrem, tebrik ediyorum babam. Hadi gel güzel kızım. İlbey Asaf, o da başarmaya gidiyor. Kardeşinin yaptığı yuvarlaktan inmek için bu taraftan mı ineceksin babacığım? Merdiven gibi de inebilirsin ondan babacığım.
Ya. Böyle oturarak giderim.
Evet. Benim oğlum isterse her şeyi başarır.
Bu yüksek bir şey değil.
Evet babam.
Yüksekten indim, gördün mü baba?
Gördüm babacığım. Artık bir öpücük atar mısın? Videoyu sonlandıralım. Ederim prensesim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.